gülsün gözü bir, güzel bir... <Gülüyor> <gülüyor> Aman devam et, ihmale gelmez. Tam bir devam. Her öğünlerine bir avuç şap. <gülüyor> <gülüyor> Şşşt! Seninkine şap koymadım kız. Hiç tasalanma. Kim benim ki? Recep ayo. Aman abla. Hadi hadi. <gülüyor> <Gülüyor> Paydos. Gelin bakayım koçlarım, muhterem köyümüzün aziz erkekleri. Gösterdiğiniz üstün çabadan ötürü bugün biraz evken paydos ediriz. Hadi bakalım, gidin biraz da orada çalışın. Beline bereket. Sağ ol, bugünlük gerekmez. Biz bu çift çubuk işinden azad olmadıkça büvür mesika nafile. <laughs> ya istemem. Burası mı sıklar? Ulan karılar sizden iyi çalışırdı. Hem çocuk bakıp aş kaynatıp akşam da keyfinizi yapabilirler miydi? Ee hey ya ama onlar karı. Ee siz de erkek değil misiniz? Ulan iki çapa sallamakla iliniz mi kur? Hayvan olur hayvanlar. Ee hey ya çabuk ol. Hazır herifler tarlaya gitmişken... ...Ağa da ortada yok. Erkekler de iş kalmayınca... ...Size de yol göründü, öyle mi? Ama bir duyulursa ikimizi de öldürürler valla... ...Ayağının altını öpeyim. Ne kocalarında gözümüz var, ne ağanın parasında yeminle. Bu kuduruk köyden hayırlısı ile canımızı bir kurtarsak... Yeni ekmek kapısı aramaya, öyle mi? Aman abla, hayat mı bizimkisi? Erkek zulmünden kurtulup insan gibi yaşarız diyerek köyümüzü terk edip. Ee, kalın öyleyse. Çok şükür herkese yer var köyümüzde. İş ki kadın kadına arka çıksın. Ben de kalıcı değilim zaten. Evimde güle güle oturursunuz. İki karışta bahçe. He? Buranın kadınları bizi aralarına alırlar mı acaba? Orası sizin. Bundan böyle ne yapacağınıza bağlı. Sen ne Hihi deme, hihi deme. Hadi! Dediğimi unutma. Unutmam. Kardeş, karını özledin mi? He ya. Hemide bir göresim gelmiş ki. Biz çocuk yapmaya paydos. Tamam mı? Çaresi neyse. Hayır. Çift çubuk ailesi de bundan böyle kadınların eline bakmayacak. Tamam mı? Tamam. Yemeği pişirmesi karılarınızdansa... ...Ateşi harlaması da sizden! Tamam mı? Tamam! Velhasıl! Tarlada olsun, hanede olsun, insan gibi muamele! Tamam mı? Tamam! Diyelim ki, karılarınızdan birini gördünüz! Ne yapacaksınız? <laughs> <Gülüyor> <Gülüyor> Oysa... ...Adam gibi gönlümü almaya çalışsaydı... Hmm. hmm belki de hayır demek, ...Elimi verirdim. Yani bu yaptığımız oyun elbette size göstermek için oyun buysa. Aa! <laughs> Yazarlığa sıra geldi anlaşılan! Bu çite bundan böyle gerek yok! <laughs> Essah es mı arkadaş? Essah! Yemin et! Yemin ederim! Vallaha mı? Vallah. Vallaha Elif Bacı aynen böyle söyledi! Ağa ne der bu işe? Ee, ağa ah da derdine yansın! De Derd dönsünseniz ulan! Çift çubuk zamanı ne pidekliyip durursunuz burada! Koşun tarlaya! Çalışmayana vesika yok ha! Bundan böyle mührü biz ele aldık ha! Ne? İsyan ha! Ağınızdan mı? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu ulan? Azgınlık aklınıza vurdu herhal. <laughs> <laughs> hal! ya! Bir kötü azlık ki sayende... Artık! Bizimle baş etmek ne mümkün? Ne oluyor ulan? Hadi be! Nereye gidiyorsun? Abi, ulan nereye? Ulan karıyı da götürüyor, bu bileti de götürüyor. Ulan dur! Hayır bak! Bak şimdi düşüp motoru parçalayacak. Dursana hayvan, ulan hayvan! <laughs> ulan bari benzin al buna, beleş bindir! Ne <laughs> ulan, sünnet düğünü mü var? Çiçekler, mandırlar, ne bu kıyafet? Hep televizyondan öğreniyorsunuz değil mi bunları? Hadi bakayım herkes tarlaya! Tarlaya gitmiyoruz! Gitmiyoruz! Bugün işimiz var! Evet! Kasabaya inip hep beraber resmi nikah kıyacağız! Ya. Vay poklarım! Her şeylerin tamam da bir resmi nikahları eskik! Bütün bunlar bu Elif karısının altından çıkır değil mi? Hay tarlaya? Hayır gitmiyoruz! İsyan mı? Anıza mı? Hadi tane. Hayır, bilmiyoruz. Ulan çatlatacaksınız adamı. Çatla! Hop oh, oh, hop çatla! Oh!